Herkese merhaba. Bugün Mart ayının sonunda temizleyip etrafına fidanlarımızı diktiğimiz bahçemizdeyiz. Burayı sürüp ahır gübremizi attık. Bu sırada da ufak bir fide seramız var. Orada tohumlarımızı yetiştirdik. Şimdi damla sulamalarımızı çektik. Buraya yetiştirdiğimiz tohumlardan fidelerimizi dikeceğiz şimdi artık. Burada da yine Mart ayının sonunda diktiğimiz bazı fidanlarımızı görüyorsunuz. Hepsi buradan patlatmış, çıkmış, yeşillenmiş artık. Bunun yerini değiştirmiştik. Bu da burada tutmuş, kurumuştu. Gayet güzel olmuş. Bunlar da hep yaprak açmış. Gayet güzel. Buraya ahır gübremizi, ahırımız burada yakın zaten, attık. Burada hayvan gübrelerimizi dinlendirdik. Söndüler. Sonra traktörle burayı sürdük. Şimdi fide dikimine hazır. Bu sene biraz, biraz değil bayağı bir kurak gitti. Tarlalarda buğdaylar, yoncalar sararmaya başlamış çoktan. Hemen hemen Türkiye'nin her yerinde böyle maalesef. Kurak gitti. Ama bizim burada görüyorsunuz dikmiş olduğumuz bütün fidanlarımız hepsi tutmuş. Çok şükür hepsi güzel gözüküyor. Şeftali, elma, kiraz, çeşit çeşit buralara meyve fidanları dikmiştik. Biz çok fazla yerimiz olmadığı için sürerken de bize engel oluşturmaması için hep böyle telin kenar kısımlarına doğru diktik. Bunların bazıları zaten <clears throat> kurumuştu. Tepelerinden vurduk. Sürer belki diye sürdü.
Evet. Şimdilik durum böyle. Fide dikimlerini yaptıktan sonra tekrardan bir kayıt yaparız. Sizinle paylaşırız. Fidelerimizi de çekeceğim şimdi. Onları da göstermiş olalım. Domates fidelerimiz var, biber var, fasulyemiz var. Buraya geçen sene de mısır dikilmişti. Buraya gene mısır dikeceğiz. Buralarda da domates, biber, kabak dikimini yapacağız. Evet, burada da avluda gezinen kazlarımız ve havanın sıcaklığından yararlanıp burada kumda yatan tavuklarımızı görüyorsunuz. Burada kümeste karantinada tuttuğumuz yavru tavuklarımız var. Piliçlerimiz. Burada da dikime hazır fidelerimizi görüyorsunuz. Domates fidelerimiz var. Aşağıda da ufak bir fide seramız var. Orayı da çekeceğim şimdi. Tavuklarımızı gösterdim az önce. Küçük tavuklarımız var. Onlar yeni geldi. O yüzden diğer tavuklara karıştırmıyoruz onları. Bir süre 10 gün 15 gün kadar onları öyle karantinada tutuyoruz. Önlem amaçlı. Eğer bulaşı bir hastalık varsa onları kendi hayvanlarımızdan uzak tutmak amaçlı. Burada biberiyelerimiz var. Bunlar Antalya'dan getirilmişti. Herhalde burayı da sevdi ki buranın iklimini burada yetişti. Bunlardan çelikledik. Onlardan da yetişti. Buranın içinde tohumdan çıkan fidelerimiz var. Evet. Biberiyeler burada. Çelik almıştım az önce gösterdiklerinden. Onlar tutmuş burada. Yine bazı öyle budama yaparken çelik aldığım bazı fidanların çelikleri. Burada domatesler var. Bunlar Ayaş domatesleri olanlar vardı.
Ziraat domatesleri var. Bu ziraat domatesi. Evet. Burada da çeşitli meyve ağaçlarımız var ama bu sene kurak gittiğinden bir de soğuk vurdu. Mart ayından sonra Nisan aylarında, Mart Nisan ayında çok soğuk gitti. Buralara don vurdu. Artık şu an meyve de yok. Şu anda da kurak gittiği için tarlalarda da artık mahsuller kurumaya başladı. Durum bu şekilde. Burada da koyunlarımız var. Kırkım zamanları olduğu için.